Merhaba arkadaşlar, bugün Beatles'tan bahsetmek istiyorum biraz. Birçok özelliği var. Beatles'tan bahsedeceksek yani günler bile yetmeyebilir meseleye. Fakat çok önemli birkaç özelliği var bence. Bunlardan en önemlisi Beatles'la birlikte müzik denen şeyin tanımı net bir şekilde sonsuza kadar değişmiş oldu. Birçok unsurla beraber tabii kayıt teknolojisi bunlardan birisi. Ve bence grubun bir üyesi daha olan George Martin, prodüktörlerini unutmamak lazım. İnanılmaz yaratıcılar, imkansızlıklar içinde tabii bugüne kıyasla. Yani anlatmakla bitmeyecek bir hadise. Çok kısa ömürlü bir grup bana sorarsanız. on sene aktif kalıyor ve dünyanın altmışlarda gördüğü değişimle birlikte evrilen ve büyüyen bir ekip bu. Bir nevi sosyolojiyi yönlendirmekle beraber sosyolojinin kendisi olarak aslında bugün irdelemek mümkün Beatles'ı. Benim bugün seçtiğim parça John Lennon ve Paul McCartney bestesi olan In My Life. Ben onu bir gitarla nasıl icra ederim diye düşündüm. Bir gün gitarı kurcalıyordum böyle elimde. Bir genel geçer bir Beatles kitabı vardır. Onda Fa majörden yazmışlar. Albümde La majör aslında. Hani hangi amaçla öyle yaptılar bilmiyorum. O kitap bir gariptir. Melodi şöyle.
Böyle çok sakin, çok tatlı, çok güzel bir parçadır. Ben de o melodiye parçanın akorlarına bakarak bir takım bas eşliği yaptım ya da arpej ya da bas diyelim. Şöyle başlıyorum. Akort. Do re burada. Fa majörde başladı. Fa majör. Do majör basta mi diyebilirim. Sonra re minör. Şimdi fa dominant yedi çalacak ki si bemole gidebilsin. Si bemol minör. Tekrar fa majör. Aynı şey dönüyor. Fa yedi. Yine si bemol. Aslında si bemol altı da diyebilirim. Sol minör basta si bemolde. Si bemol minör. Şimdi re minör. Yine si bemol altı. Sonra mi bemol majör yedi getiriyor. Ve fa'ya dönüyor. Yine bu sefer sol majör yapacak. Yine si bemol. Fa majörde bitirecek. Ben tabii çalarken küçük küçük işlemeler koydum kimi yerine. Melodiyi yalnız bıraktım. Mesela orada bir şey yapmadım. Dominant. Belki. Yine melodi. Ha. Bu yüzden işte mesela bunu yaptım baştan. Sonra belki yine şimdi yine ra, şimdi Bu Stanley Jordan numaraları. Sonra da şu si bemolü baş parmağımla basıp melodiyi bitiriyorum. Si bemol altı dokuz bu. Fa majörde baş parmağımla fa'yı alıyorum. Bara basmıyorum çünkü şu efekti istiyorum. Sonra si bemol minör altı getiriyorum bu sefer. Fa majör. Sonra akor olarak fa yedi oluyor ya. Ben de onu sanki bir gamla destekleyeceğim. Yine si bemol altı dokuz. Fa majör. Bu sefer mi bemol dokuz çalıyorum. Ve yine o akoru destekleyecek bir gam. Sol boş. Ve fa majörde bitiriyorum. Son pasajı bir daha yapayım. Evet, gitar denen aletin de hani ne kadar becerikli, ne kadar muhteşem bir çalgı olduğu yine ortaya çıkıyor. Çünkü neredeyse her şeyi böyle tek başınıza icra etmek mümkün ve çok da zevkli oluyor çalması. Nota ve tablatürü paylaşacağım. İlgilenen bakar. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.